Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Çalışma ritminizi de bozmak istemiyorum. Çünkü çok çalışıyorsunuz, çok emek veriyorsunuz. Aziz Allah. Ezan okunuyor. İnşallah bu ezanın yüzü hürmetine herkes istediği üniversiteyi, istediği bölümü, istediği netleri yaparak kazanır diyeyim. Ezan dinleyelim. Ara veriyorum. Dönüşte buradayım. Evet, ezanımız da bitti. Şimdi yarın ne yapacağız arkadaşlar? Ee, cumartesi günü sabah kaçta kalkman gerekiyorsa, hani sonuçta sınav merkezinin yeri bellidir. Gideceğin okulda hangi sınava, hangi okulda sınava gireceksen eğer, sabah kaçta kalkacağın zaten planını yapmışsın. Cumartesi günü için söylüyorum. Yarın da o saatte kalkmak zorundasınız. Anlatabiliyor muyum? Yani cuma günü o saatte kalkacaksın kardeşim. Bu gece kaçta yatarsan yat, umurumda değil. Ama yarın cumartesi ve pazarki rutinini devam ettireceksiniz. Bir defa sizden isteğim bu. Birinci isteğim. Çünkü bazı arkadaşlarımız gece saat üçe dörde kadar çalışıyorlar. Ben biliyorum ki yarın, cuma günü için söylüyorum, E, saat on iki birde kalkacaklar. Olmaz. Olmaz, olmaz. Şimdi cuma günü, yani yarın için bahsediyorum. Bazı arkadaşlarımız T Y T denemesi çözüyorlar. Tamam, konu eksiği yoksa, her şeyi bitirmişse, tamam, onda ben bir şey demiyorum. Ama şimdiye kadar bir sürü T Y T denemeleri çözdük. İkinci alternatif olarak da, hocam benim konu eksiğim var. Konu eksiklerimi tamamlamak istiyorum. Tamamla, hay hay, hiçbir sıkıntı yok. Ama, ama, ama sabahleyin eğer on çeyrekte sınav başlıyorsa en azından ondan sonra otuz tane paragraf ve otuz tane de problem mutlaka ve mutlaka çözün. Çünkü paragraf niye çözeceksin? Ee, ertesi gün T Y T karşına gelecek. Problemi niçin çözeceksin? T Y T matematiğin zaten temeli o. Ondan sonra arkadaşlar oturun T Y T tekrarlarınızı yapın hızlı bir şekilde. Gününüzün yüzde altmışını, yüzde yetmişini T Y T'ye ayırın. Ama yüzde otuz, yüzde kırk da A Y T. Hani eğer eksik konularım varsa onları da tamamlayabilirsiniz. Valla benden bu kadar arkadaşlar. Ee, çalışın. Ee, çalışıyorsunuz da eminim bundan. Allah inşallah emeklerinizin karşılığını verir. Hadi. Fazlası tutmayacağım. Dediğim gibi çalışın. Yarın görüşmek üzere.